This head that I stole, this shell out with that white gold. This one for them hood girls, them good girls, your masterpiece. Silent, body, living up in the city. Got Chucks on with Saint Laurent, gonna kiss myself, I'm so with it. Too hot, the police in the
Ee, ben müzisyenim kısacası. Ee, şarkıcıyım, gitar da çalıyorum. Ee, aynı zamanda e, aranjmanlar da yapıyorum kendi çapımda. Ee, yıllardır da müziğin içindeyim, bir sürü sahnede de yer aldım. Ee, böyle özetleyebiliriz aslında yani. Fakat şu an hem beste çalışmalarım hem cover çalışmalarıma devam ediyorum açıkçası. Ee, şu an şu tarihte ben bestemi yayınlayacağım veya yayınlamayacağım diye bir şey söyleyemiyorum. Ee, çünkü yani yaşadığımız zaman bence ne kadar planlı olmaya çalışsam bile o kadar planlı olamıyorsun aslında. Ee, o yüzden ben biraz daha içimden geldiği gibi şu an e, yaşamaya çalışıyorum.
Aynen öyle.
E, müzik hayatımı, e, çalışmalarımı sürdürüyorum, kendi kişisel çalışmalarımı. E, fakat dediğim gibi bir plan planım yok. İşte iki bin on altıda Şubat ayında şunu yapacağım veya yapmayacağım gibi planım yok.
Stop! Wait a minute. Is it? Take a sip, side check. Julio, get a switch. Got that harder, harder, Jackson, Mississippi. We show up and show that. Smoother than a first shot slip. I'm too hot. The police in the fire me. I'm too hot. There's a dragon water inside of me. I'm too hot. I say my name, you know who I am. Too hot. And my man about that money. Girls say hallelujah. Girls say hallelujah. Girls say hallelujah. Uptown Funk gon' get you. Uptown Funk gon' get you. Uptown Funk gon' get you. Friday night in the spot. Don't believe me, just watch.
Gerçekten e, kendi istediğim müziği yapabilmek, kendimi daha bulabilmek en büyük amacım sanırım bu benim. Ve kendimi geliştirmeye devam etmek.
Şimdi bizim baykuşumuzun takipçisi e, kişilere ve seni tanımak isteyenlere seni takip edebilecekleri sayfaları da söyleyelim.
Hı hı. Tabii, e, Twitter'dan Can Oflaz olarak at can oflaz direkt, e, Facebook'tan Can Oflaz Official diye bir e, sitemiz var. Instagram'dan da Can Oflaz'ım. Başka bir hesap kaldı mı hatırlamıyorum ama YouTube'dan da Can Oflaz Official olarak takip edebilirler. Oradan da bir sürü şey e, paylaşıyoruz.
Uptown funk you up. Dance, jump on it. If you're sexy and you're floating, if you're real kid and you're floating, don't brag about it, don't show it. Come on, dance, jump on it. If you're sexy and you're floating, Friday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Woo! Hey, hey! Don't believe me, just watch. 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 Hey, hey, hey. Woo! Uptown, funk you up. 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 Oh. Teşekkür ederim. Bir on beş dakika, yirmi dakika ara verip tekrar geleceğiz. Çok teşekkür ederiz.